Bu meseleye baş koydum ben, anlıyor musun? Baş koydum.
Dört duvar arasında nefes alamıyorum.
Dünyanın en nazik adamı. Hep hayatımın bir tarafında duracaksın.
Ya inşallah karşına Nazlı gibi biri çıkar.
Gereği konuşuldu. Mahkememiz Mustafa Yiğit hakkında beraat kararı vermiştir.
Beni Nazlı'ya tutulduğun gibi sevmeyeceğini biliyorum. Tek taraflı sevmek de kaldırabileceğim bir şey değil.
Savcı Bey! Doktor Bey durumu nasıl?
Dürüst olmak zorundayım. Her şeyi hazırlayın kendinize.
Kendini yorma artık, bitti.
Olmaz öyle şey. Beraber biteceğiz Emine.
Mustafa'dan. Mustafa o iyi bir insan. Bağışla onu.
Aşk Yakar final bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.